Özellikle son 3 ayda da bunu yapabilirsin. Haftada 2-3 deneme çözmek. Hani iki sınavında 2 kere 3 kere denemesini çözmek. Yani aslında her gün bir deneme çözmek. Son 2-3 ay yapılması gereken en önemli stratejilerinden biri olmalı. Ama bunu yaparken deneme analizi, denemeden eksik çıkarma, yani o gün çalışacağın şeyleri o deneme belirleyebilir. Yani o gün direkt o denemede çıkan eksikleri gidermek ve daha önceki denemelerde yaptığın eksikleri ve hataları gözden geçirmek son 2-3 ay yapacağın en verimli faaliyet. Son 4 aya da alabiliriz bunu. Son 6 aya da alabilirsin bunu. Yani daha fazla konu çalışmak, daha fazla şey yapmak yerine, soru çözmek yerine deneme çöz. Denemeden eksik konu çıkar. O eksik konudaki ayrıntıyı öğrenmek için çalışılacak soru seansı yap ve de en azından son 2-3 ayda özellikle, son 1 ayda olabilir. En azından 3-4 saat yapamadığın, hata yaptığın, eksik olduğun sorulara ve konulara ayır. Yani özellikle de spesifik yaptığın özet defteri, sorulardan öğrenme defteri ve aynı zamanda spesifik sorularla yapmış olacağın sorulardan öğrenmeye ek olarak çalışılacak soru seansı performansını arttırmanın en kolay yolu. Yani netini çok hızlı arttıracak bir şey bu. Sürekli eksik olduğun, hata yaptığın geçmiş sorulara bir daha bakmak. Geçmiş konulara bir daha dönmek. Üzerlerine üzerlerine gitmek ve sürekli tekrarlamak. Tekrarla ilgili bilimsel aralıkları da ileriki videolarda anlatacağım. O zaman sınavı çözer gibi son dönemlerde 2-3 tane deneme haftada en azından yapman lazım. Her gün en azından zaten normal çalışılacak seansını 2 saat 3 saat yapman lazım. Sınava 1-2 ay kala daha bile fazla yapman lazım. Yani günde 4 saat 5 saat çalışılacak soru seansı yapman gerekiyor. Yani zorlandığın, eksik olduğun, hata yaptığın, bilmediğin konulara ve sorulara, özellikle de sorulara, hatta konuları da geçtim. Çünkü konulara çalışırken bile stratejik olman lazım. Direkt o konunun her tarafına çalışmak yerine eksik olduğun, zayıf olduğun, bilmediğin kısma çalışacaksın, oraya gideceksin. Her zaman için, yani her zaman için zor olanı seçeceksin. Her zaman için yorucu olanı seçeceksin ki konformist zihnin değişebilsin. Yani şu da var bir de, istediğin üniversite, bölüm neyse oraya gitmek için 3 aşağı 5 yukarı yapman gereken net belli. Bunu hem videolardan bakabilirsin, hem internet sitelerinden bakabilirsin. Kaç net yapman gerektiğiyle o sıralama için. Hangi dersten ne kadar yapacağına da bakacağın şeyler var. Botlar var mesela internette. Bakarsın gitmek istediğin yere yapman gereken net belli, değil mi? O zaman o nette gelebilmen için netini arttırman gerekiyor. Mesela 40 netsen gitmek istediğin üniversite 80 net mesela. Yani senin 40 net arttırman gerekiyor. 40 net arttıracak olan şey seni dediğim gibi bundan önceki çözdüğün sorulardaki, bundan önce çözdüğün denemelerdeki eksiklerini gidermen. Yani yeni yeni deneme çözmek yerine Amerika'yı yeniden keşfetmek yerine aynı şeyi defalarca deneyip farklı sonuç almayı beklemek yerine eksik gidermeye başla. Önceki denemelerden öğrenmeye başla. Sen önceki denemeden her şeyi öğrendin mi ki yeni deneme çözüyorsun? Ha bunu ek olarak elbette ki deneme çözerken de soru atlama taktiği çok önemli. Yani tüm soruları çözmek yerine seni zorlayacak eksik olduğun soruları seç, onları çöz. Bu da cepte. Bunun yanında da o denemeden ne değişti ki yeni denemeyi çözüyorsun? Bunu da sürekli düşün. Yani sen bilgini arttırmadın ki, sen yeni bir şeyler öğrenmedin ki farklı sonuç çıksın. O zaman farklı sonuç çıkmayacak. Çıksa bile o denemede senin eksik olduğun sorulmadığı için çıkacak. Yani kısa süreli bir zafer elde etmiş olacaksın. Onun için dış odaklı onayı bırakmak lazım. Yani içten neyim eksik bunu sürekli analiz etmen lazım. Sana bir içinden bir ses sürekli geri bildirim vermesi lazım. Şunu eksik yaptın, şunu şöyle yapacağım, bu konuya çalış, bu konu tam değil. Bunu yaparsan, içten onay geliştirirsen yani dış sonuçlar sadece geri bildirim aracı olur. Dış sonuçları beklemezsin neyin eksik olduğunu bulmak için. Dış sonuçlar sadece senin işini kolaylaştırır. Seni şevkini, motivasyonunu belirlemez dış koşullar.